Marker, kuru boya, sulu boya falan filan. Peki jel kalemlerle resim yapabilir misin? Bugün Languo'nun kaçlı bu? <laughs> kırk beşli jel kalem setini açıyorum. Şuradan açıyorum. Hop. Kamera önünde açmaya çalışıyorum ya. Harika. Şöyle bildiğin organizer gibi olması çok hoşuma gitti. Ben bunu sanırım masada tutacağım. Kutu tasarımı kim yaptıysa zam hak ediyor. Açacağız. Şöyle açtım. Çok tersime gidiyor şu an yaptığım hareket. Ha, böyle kapağı açılıyormuş. Okey. Okey. Okey, okey. <laughs> Benim açımdan tüm taşlar yerine oturdu mu? Oturdu. Aynen. Böyle çıkarıyorum. Böyle bir renk seti dur. Şöyle. Sonra yine sonra yine şöyle şuradan açıyorum. Açamıyorum. Aç, açmışım. Hayır, aşağıdakini açacağım. Hı. Sonra çıkarıyorum. En sonunda şöyle bir set. Ve yine ten renkleri. Bir tanesi şöyle. Deneme videosu yolda.